Tel Aviv'e hoş geldiniz. Tarih ve modernliğin en canlı şekilde buluştuğu bir şehir burası. İkonik Jaffa Limanı'nda yürürken, sanki eski tüccarların denizleri aşarken fısıltılarını duyuyorum. Beyaz şehrin çarpıcı Bauhaus mimarisi, yirminci yüzyılın yenilikçi ruhunun bir kanıtı gibi, temiz çizgileri ve benzersiz cazibesiyle büyülüyor. Eretz İsrail Müzesi, İsrail tarihinin zengin dokusunu, arkeolojiden geleneksel el sanatlarına kadar sergileyerek büyüleyici bir bakış sunuyor. Her sergi bir hikaye anlatıyor, geçmişi bugüne bağlıyor. Güneş parlarken plajlar canlanıyor, altın kumlar, güneşlenenler, sörfçüler ve Akdeniz esintisini yaşayan ailelerle dolup taşıyor. Gündüz geceye dönerken Rothschild Bulvarı canlı bir gece hayatı merkezine dönüşüyor. Her yer kahkahalar ve müzikle coşuyor, barlar ve restoranlar dolup taşıyor. Karmel Pazarı'nda ise taze ürünlerin, baharatların ve sokak lezzetlerinin renkleri ve kokuları adeta duyuları şenlendiriyor.
Gün sonuna doğru şehrin kalbinde bulunan lüks konaklama seçenekleri sizi bekliyor. Keşif dolu yoğun bir günün ardından mükemmel bir dinlenme ve rahatlama fırsatı sunuyor. Tel Aviv sadece bir destinasyon değil, aynı zamanda kalbinizi ve ruhunuzu derinden etkileyen, büyüleyici ve unutulmaz bir deneyimdir.